Ben biliyorum bu bakışı. Sen bir şey yapacaksın.
Ben bir iş yaparken önümde arkamda kim var diye düşünmem. Tek başıma yaparım.
Aynen öyle valla.
Yengem benim dizlerim dondu la.
Emre abi ben yüzümü, parmaklarımı, bacağımı hissettim.
Bu sabaha buz olur ha.
He?
Sabaha buralar hep buz olur.
Eyvallah.
Yengem bu nasıl bir soğuk var lan?
Bu dışarıda kalanlara Allah yardım eder.
He vallahi billahi baksana.
Kimin var mı?
Bilirsin adamı riske atmaya mı anlamıyorum.
Abi bu soğuk ya. Yavaş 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 yavaş. Oo. Kış gelmiş ha, buraya yağmur yağmış ha.
Yok ya.
Buradan buraya yağmur yağmış.
Yengem sen niye şort giymedin?
He?
Üstüne montunu giyip geleydin şu alta şortu.
Zaten abi altında şort var.
Ha. Yengem benimki de şorttan farksız yani, kapri gibi bir şey.
<laughs>
Öyle alelacele çıktım.
He. Benim üstünde crop var. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Buz tuttu, buz, buz, buz.
Yengem taziye şurada.
He?
Şurada taziye. Bir başvurak mı?
Yok mu taze burada?
Şu ileride var.
Gel abi git ya.
Ya gidelim bir başsağlığı dileyelim. Adam.
Kaç tane ya?
He.
Gel hadi ya.
Ya da dönüşte mi uğruyor?
Lan lan Allah'ını bilir.
Ya oğlum.
<laughs> Dur git lan.
Bırak bir saat gidelim ya.
<laughs>
Ya şimdi ne oldu biliyor musun yenge?
Emre abi gel Kur'an oku ya.
Onu, yenge onun meselesini sana anlatam mı?
Abi.
Sabah ben işe giderken baktık, sabah işe giderken baktık ki Türk bayrağı asmışlar kapıya.
He? He. Anlat da Bir tane.
Bu ne lan?
Ama anlat abi.
Yani şey, kapıya Türk bayrağı asmışlar. Biz dedik ki acaba Malatya'da bir şehit daha mı var? Türk bayrağı falan asmışlar. Bir de öyle doldurmuşlar ki bayrakları.
He.
Meğerse 23 Nisan'da asmışlar o bayrağı. Şey 23 Nisan nerede çıktı?
Valla.
10 Kasım'da.
Orada çalma.
Selam verdim oğlum adamlara, ne yapayım? Ondan sonra 10 Kasım'da asmışlar bayrağı. Ha?
He.
Allah Allah. Biz başta dedik taziye var işte. Şehit taziyesi falan var dedik demek.
He.
Sonraki şeymiş. Adı neydi onun lan? Kadın ölmüş, çocuklar 10 Kasım'da asmış.
He.
Bir tane kadın ölmüş. Yani sağına soluna çok bak.
Baktım abi söyle. Yok abi seni dinliyorum. Yavaş. Devam et abi. Yavaş yavaş, gaz verme. Gaz verme, ne oldu? Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Hadi yok araçta. Tamam.
Tabii açık.
Açık mı?
Bana çakal
Uzun açık yeğen. Harbi mi? Aman yeğen dikkat et. İyi yaptın.
Kapkara evlat evlat. Alem de tutar yani.
Allah Allah.
Allah çarpsın.
Yanmadı mı?
Yok abi yok. Yavaş arkadaşlar.
Sözlerim vardı benim severim.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Dondum dondum. Allah'ıma bacaklarım tutuyor.
Severim ama çaresiz bu böyle. Böyle geçer. Yeğen iyi soğuk var ha.
He?
İyi soğuk var.
Araba alacağız.
<laughs>
He?
Araba mı?
He, araba niye almadı?
Yeğen alamadık, gücümüz yetmedi.
Vallahi dondum, yavaş git o zaman. Ben hiç yerim üstü benim bacaklarım yok mu?
Yeğen gidip sobanın kenarında oturacaktın. Nereden geldin yanıma değil mi?
He vallahi billahi gidip atayım bir otur. Biz kayıp yavaş yavaş.
Yeğen bura çok çamur ha.
He?
Çok çamur buralar. Araba geçmiş herhalde, o asfalta atmış çamuru.
Abi
Harbi mi? Gezek yegen mi?
vallahi billahi he?
Gezek mi?
Ya ne gezmez abi de konuşma.
<laughs>
Vallahi hava buz gibi alacağım, arabamı alacağım.
Ha. El arabanı mı?
<laughs> Baktı. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Üşüdün mü canım? Üşümeyeydin.
He?
Sana dedim alta şort giyme. <laughs>
Ben de sana dedim üstüne sako giyme.
Şimdi arkadaşlar o şortun mevzusu şöyle. Bir tane adam markete gelmiş, üstünde de üstte mont var, altta şort var.
<laughs> Muhammed Allah ne soğuk.
<laughs> Hava ne soğuk diye çıkmış bir de söyleniyor.
Emre abi. Üstten alttan <laughs> alttan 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 şorttan.
Alttan üflediği için.
No, burada ne yıkımını yaptı. Niye giymişsin abi, niye giymişsin? Şort giymişsin. Allah giymiş ya.
O nasıl attı gördün mü?
He he Emre abi he.
Gördün mü yeğen?
Ben olsam buradan kaldıra kaldıra giderdim.
Kaldıramıyor yeğenim ha.
Kaldır hele. Yavaş. Yavaş.
Yeğen araba lastiği de yok la ya. Ateş yakar.
Var.
Nerede?
Burada.
Harbi mi?
Allah var.
Nerede hani?
Burada var.
Gel hemen orada yakak ateşi.
He?
Oturak başında kolamız var zaten.
He orada var.
<laughs>
Wow.
Yeğen iyi soğuk harbi harbi ha.
He?
Şaka maka bir yana da iyi soğuk.
Bir yana da sen araban var.
Ne yapalım oğlum, paramız yoktu lan. O gün Berat'a dedim ki gel dedim, ver şu arabayı bana.
Kaç?
Motoru sana vereyim. He?
Kaçak.
He?
Kaçak.
Vallahi.
He?
Dedim takas edelim. Şimdi yeğen benim Bu motoru versem ben yine motor alacağım. Maksat dedim bu motoru da vermiş olurum ben.
Emrah o zaman da seni yönlendirirdim ha.
Harbi mi?
Allah çarpsın.
Bu sefer de arabayla gezerdik ya.
Emrah arka koltuğa binerdim tamam mı Emrah sol tarafa.
Ha.
Omuzdan tutardım.
Tamam.
Öyle giderdik amına.
<laughs> La yeğen film adamsın la.
<laughs> Lan derdim bu nasıl araba kullanıyor? Cuma'na cümleye şaşırırdı ha. He?
Yengem kullanırdım.
He Emre abi? <laughs> Vallahi derdim şunu Emre'ye bak araba kullanıyor.
5'te gitmezdik yengem, 3'te giderdik. Belki ile giderdik. Ne olacak yani?
Yok Allah çarpsın Emre abi seni yönlendiririm arabada da.
Yengem işte dedim ki gel takas edelim. Yok ben daha motora binmem. La oğlum düne kadar mobilete binidiniz bugün. Kalkıp da beğendiniz.
He vallahi. Ne zaman gördün?
O gün buraya gelmişler diye mobileti getirdikleri zaman.
He.
Ha o zaman. Dedim yengem gel dedim bu arabayı bana ver. Dedim şey yapak.
Haydi Emre abi hadi.
Dedim ben de motoru sana vereyim.
He.
Şimdi ben bunu versem o diğer büyük motoru alırım bildin mi yengem?
He.
Çünkü ya motor bana mecbur şart. Motor olmasa benim hayatım şey olmaz. Mobilet var ama mobiletle büyük motor bir olmuyor yani. Her yere onunla gidemiyorsun.
Tamam tamam.
Dedim bunu veririm. Hem arabam olmuş olur.
He.
Hem de büyük bir motorum olmuş olur.
He.
Onu da taksitle alırım yani şey olarak.
Ne abi?
O BMW'nin motoru var ya.
He.
Taksitle alırım. Dedim yani hayatımız güzel olur ya.
O nerede?
Yok dedi, ne yaptım ne ettim yok. Değerli takipçilerimiz, hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı geceler.
Haklı adam.
Engelsiz Motovlog eve geldi. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Kanala abone olup bizlere destek olun. Bizler birlikte büyüyen güzel bir aileyiz. Hadi Allah'a emanet olun.